Çünkü halk milletvekillerine ulaşıyordu. Şimdi bizim milletvekillerinin, sakın bana kızmasınlar, bir kısmının gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi ile çok yakından ilişkileri yok. Bir kısmının gerçekten var. Emek vermiş çocuklar var, il başkanlarımız var, ilçe başkanlarımız var Adana'da, ama belli bir kısmının böyle dışarıdan gelip Cumhuriyet Halk Partisi'yi böyle işgal etmiş gibi, sahibi gibi üzerinde duruyorlar ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek çocukları teker teker boyunlarını bükerek gidiyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi işgal altında mı diyorsunuz?
Yani ya tabii işgal etmiş gibi diyorum, gelmişler şimdi partinin e, e, tabanları yok, illeri yok, ilçeleri yok, seçmenleri yok, gidecek insanları yok.
İşgal etmiş gibi kelimesini kullandınız.
Bir partiden bir istifa ettiği zaman o bütün il, ilçe gitmez mi? Ya da gitme demez mi? Ankara'ya gelir der ki milletvekili gitme, sakın gitme der. Ya da gider, giderken milletvekili o ili, ilçeyi istifa eder, boşaltır götürür. Hangi milletvekili istifa ettiği zaman ya da bu milletvekilleri gittiği zaman bizim hangi milletvekili hadi tabanımız toplanın İstanbul'dan gelin yüz bin kişi, iki yüz bin kişi bunları ikna edelim diyebilecek güçleri var mı milletvekillerinin?
Peki Sayın Genel Başkan'ın etrafındaki kurmayları mı e, Sayın Genel Başkan'ı bu şekilde yönlendiriyorlar? Neden? Yani Kemal Bey
Ya işte sen ben bizim oğlan nasıl olsa parti büyüyor. Parti büyümüyor Pınar Hanım, parti küçük. Parti küçülüyor, parti on yedilere düşmüş.
nasıl on yedilere düşmüş derken?
Pa- Tabii yüzde on yedilere düşmüş. Bakın bizim dönemimizde Cumhuriyet Halk Partisi son dönemde Deniz Bey bırakmadan önceki oy oranımız işte e, sayın e, baro başkanları da, kamu yoklamaları da, e, televizyonlarda tartışıyorlar.
Ha, yüzde on yedi olarak diyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları yüzde yirmi sekizden yukarı doğru tırmanıyorduk biz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyları da yüzde otuz üçe düşüyordu. Aradaki makas kapanıyordu. Gitgide kapanıyordu.
Siz şimdi anket mi yaptırıyorsunuz?
O dönemdeki, tabii Deniz Bey'in istifa ettiği dönemdeki diyorum.
Hayır şimdi biliyorum, evet.
Tabii şimdi bütün ben yaptırmamıza gerek yok. Çıkartıyor işte, televizyonda söylüyorlar. Bütün televizyoncular söylüyor. Kararsızlar dağılmadığı zaman C H P on yedi, A K P otuz üç. Kararsızlar dağıldığı zaman A K P kırk, otuz yedi, Tayyip Bey kırk gösteriyor. C H P on sekiz yirmi gösteriyor. E şimdi Muharrem Bey de ayrıldığı zaman iki üç puan koparmayacak mı? Mustafa Sarıgül ayrıldığı zaman bir puan koparmayacak mı? Allah aşkına bu laiklikle ilgili tartışmalar çıkıyor. Ali Babacan dedikten sonra bunu bütün şimdi duymadılar daha.
Ha, ilk dört madde meselesi.
Bütün duyduktan sonra, Kemal Bey'in söylediklerini duyduktan sonra tabii e bunlar duyulduktan sonra C H P'de bir küskünlük olmayacak mı?
Az sonra geleceğiz ona. Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Dargınlık olmayacak mı? Biz bu ülkede ne yapıyoruz? Biz C H P'de ne yapıyoruz demeyecekler mi? İnanın bizden daha çok bu C H P'ye emek veren Şırnak'taki, bakın söylüyorum Edirne'deki, Erzurum'daki kahvede oturan o eski Cumhuriyet Halk Partisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'te emanet aldığı partinin böyle parçalanmasını yürekleri kan ağlıyor. Ya niye parçalıyorsun bizi kardeşim? Genel başkan tutar ya. Şemsiyedir ya. Deniz Baykal bizi tutuyordu biliyor musunuz? Diyordu ki, tabii tutuyor şimdi.
Yine tuttu galiba Deniz Baykal, değil mi?
Diyordu ki Önder Sav'la biz anlaşamadık, kulakları çınlasın. O oradaydı, diyordu ki ikiniz de lazımsınız. İkiniz de lazımsınız fikirler. Genel başkanlar şemsiye olur, baskıcı olur. Şimdi giderse gitsin.
Senin babanın çiftliği mi giderse gitsin diyorsun kardeşim? Senin babanın malı mı burası? Nasıl giderse gitsin? Muharrem İnce yıllardır emek vermiş, ta tabandan gelmiş. Mustafa Sarıgül milletvekilliğini yapmış, yıllardır tabandan gelmiş. Onunla giden milletvekilleri, Yalova milletvekilimiz il başkanlığı, ilçe başkanlığı yapmış. Nasıl gitsin ya? Benim yüreğim acıyor. Sen nasıl gönderirsin? Giderse gitsin. Gidip onlarla ilgilenmeyin. Deme hakkın yok. Bak deme hakkı yok. Genel başkan dahi olsa. Hiç kimsenin deme hakkı yok. Bu parti
Peki Sayın İnce'nin söylediği bir takım söylemler var. İşte Atatürk çizgisinden koptuğu, e, dış politikanın e, yine e, sizin de hatta... Ha şu önce oraya geçmeden önce sizin ihracınızın sebebini söyler misiniz? Yani Mehmet Sevigen gibi parti kurucuların içerisinde olan sebebini merak ediyorum Sayın Bakan.
ya ya Pınar'cığım bu kadar bu kadar mesele varken benim ihracım ilgilenmem.
Neden ilden ihraç edildiniz? Kim ihraç etti sizi? Ya olsun bir söyleyin onu siz bize yani bile.
Tamam. Şimdi biliyorsunuz ben Libya konusunda eski Denizcilik Bakanıyım. Libya konusunda tam bir sene evvel, altı ay evvel, yedi ay evvel bu hükümetin Libya ile yaptığı anlaşmanın çok doğru olduğunu söyledim.
Evet yani konunuz o.
Gazi Osman Paşa Kongresi.
Tamam, birçok insan bunu zaten söylüyor değil mi?
Hayır, söylemiyordu kimse C H P'den. Sadece ben söylüyordum.
Hayır.
İnanın sadece bu alçak gönüllü sadece ben söylüyordum C H P'den.
Doğru, C H P'den demedim zaten.
Tabii bir de ulusalcı arkadaşlarımız söylemeye başlamıştı.
Ha, ulusalcı kesimden.
Biz hükümet bu konuda ya doğru yaptığı zaman doğru diyeceksin. Ya yanlış yaptığı zaman da yanlış dediğin zaman sana kimse inanmıyor. Samimi olarak söylüyorum, inanmıyor. Bakın sonra beni televizyonlarda söyledim diye bunları kurultayda da şöyle, kongrede de söyledim. Beni İstanbul'da ihraç etti. Benimle beraber İrem Çiçek'le baro başkanımız e, Koca Sakalı e, C N N Türkiye çıktı diye onlar da ihraç ettiler.
Onlar da bir televizyon C N N'e çıktılar diye.
Üçümüzü bir tek dosyaya koyup postaladı Ankara Canan Hanım.
Siz Libya'yı onay ver, yani uygundur, doğru yapmıştır dediğiniz için.
Tabii. Tabii ben C N N'e çıkmadım. C N N'de beni davet ettiler. Sağ olsun Ahmet Hakan davet etti. Başak Hanım davet etti. O zamanlar böyle arkadaşı gelin diye. Ya parti terbiyesi vardır diye ben çıkmadım. Ama şimdi bütün C H P'liler çıkıyor C N N'e. Bütün C H P'liler bakın akşam görün o avukatlar, eski milletvekilleri, Eskişehir Belediye Başkanı ben partinin abisiyim çıkarım C N N'e dedi. Herkes çıkıyor. Niye C N N'e yasak koyuyorsun? Niye Beyaz T V'ye yasak koyuyorsun? Niye Haber'e yasak koyuyorsun kardeşim? Sen nasıl başkalarına yasak koyuyorsan diğerler de koyuyor. Bu yüzden bakın çok üzülüyorum. Yani bunları kendimle ilgili anlatacağım. Buradan ihraç ettiler bizi. Öbür arkadaşlarımız ihraç ettiler. Tayyip Bey bir üyeye bir tane fidan dikiyor. Bir üyeye bir fidan dikiyor. Biz e, şeyin kırdık İrem Çiçek'e. Kalbini gencecik bir kızcağız.
Tabii.
Babasını savunuyor televizyonda.
Aynen. Dursun Çiçek'in kızı.
Kırdık, şimdi gidecek, C H P'den koptu gidiyor. Koskoca İstanbul Baro Başkanı koptu gidiyor. Bunlar sizin yüreğinizi sızlatmıyor mu? Bir oyla kader değişmiyor mu? Beni götürdüler Ankara'ya. Ben arkadaşlarıma anlattım. Disiplin kuruluna gittim. Hepsine önümü ilikledim. Saygı duydum. Bizim partide genel başkanın hükmedemeyeceği bir yer Yüksek Disiplin Kurulu üyesidir. Genel başkan M Y K'ya başkanlık yapar. Genel başkan Bilim kuruluna yapar, parti meclis üyesine yapar, efendim söyleyeyim, Büyük Kurultay'a genel başkanlık yapar. Sadece Yüksek Disiplin Kurulu'na genel başkanlık yapamaz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Oradaki yönetici arkadaşlarımız büyük bir haksızlık yaptılar ama önemli değil. Dediler ki işte biz sizi ayırıyoruz dosyanızı, ihraç etmiyoruz ama kınama veriyoruz.
Ha, siz sonunda kına, kınandınız.
Ama ben partinin kurucusu, tabii üyeliğim duruyor. Şimdi bu üyeliğim durduğu zaman Canan Hanım İstanbul İl Başkanı hakkında davalar açıldığı için dava açmadım. Evrakta sahtecilik yaptı, dava açmadım. O yazıları illere duyurmadı. Sırf dava var diye. Bana yakışmaz dedim kendi partimin bir il başkanına. Ama şimdi o yazıyı gördüğü zaman çıkıp özür dilerim demeyecek mi? Ben partinin üyesiyim şimdi. Kaldım partiliyim ben. Şimdi onun gitmesi gerekmiyor mu? Ama bunlarda böyle bir terbiye yok ki. Böyle bir utanmaymış, düşünceymiş. Açayım büyüklerimden özür dileyeyim, hatır sorayım diye böyle bir düşünce yok. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneklerinden gelmiyorlar. O kültürleri almıyorlar. Bakın şunu samimi olarak söylüyorum Pınar Hanım, bizim zamanımızda biz partiyi dört nokta yetmiş altıdan aldık. Bütün arkadaşlarımla beraber burada beni dinliyorlarsa hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. yüzde yirmi sekizlere getirdik, Kemal Beylere teslim ettik bu yeni yönetime. Bize hiç kimse destek vermiyordu. Bak bizim hiçbir televizyonumuz yoktu. Kemal Bey'in bak K R T var. C N N şey var, T R T bir var. Efendime söyleyeyim Fox var.
Şey, Tele bir demek istiyorum.
Tele bir var.
Halk T V var.
Halk T V var diye Allah Sözcü Gazetesi var. Binlerce oradaki yazan çizen aslan gibi gazeteci arkadaşlarımız var. Hepsi Kemal Bey'i savunuyor. Haklı savunuyor bazıları. Bazıları haklı olmasa bile savunuyorlar. Sol sanki bölünmüş Türkiye böyle. Sollar, sağlar. Biz bu barışı sağlayacağım. Ben sağlayacağım, benim arkadaşlarım sağlayacak. Benim gibi düşünen herkes korkmadan bütün televizyonlara gidecek. Hem soldaki televizyonlara gidecek, hem soldaki televizyonlara gidecek.
Ya zaten ben bir televizyoncu olarak bunu anlamam imkansız Sayın Sevigen yani.
Bakın, tabii bakın Pınar Hanım, bu kadar destek verildiği halde, Kemal Bey'e bu kadar destek verildiği halde, bu kadar sokağa çıktı, övülerek anlatıldığı halde, ekmeğinin tuzu yok demiş bir gazeteci arkadaşım anlattığı halde, bütün Cumhurbaşkanlığı sıralamasında iki puanlı çıkıyor. Ya bir genel başkan böyle çıktığı zaman belediye başkanı on dört puan, bir belediye başkanı on yedi puan, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın e, e, belediye başkanları, Sayın Cumhurbaşkanı kırk puan, Sayın C H P'nin genel başkanı iki puan. En arkalarda. Ya üzülmez misiniz buna Pınar Hanım ya? Canınız sıkılmaz mı ya? Ben neden bu kadar, yani bir genel başkansın ya arkadaş, böyle bir kulübün antrenörü gibi çıkacaksın göğsünü gere gere. Bu kadar methedildiği yerde Deniz Baykal'a şu kadarcık destek verselerdi bize. Cumhuriyet Gazetesi o zaman bile bizim partide neler söylüyordu? Parti yönetmeye kalkıyordu o dönemki arkadaşlar. Şimdi bir kısmı yurt dışında. Bizi yönetmeye çalışıyorlardı. Hangi gazete bize ciddi destek veriyordu? Biz paramızla televizyonların yayın organlarını satın alıp mitinglerimizi, mitinglerimizi, hayır mitinglerimizi yayınlamak için televizyonlara para verirdik.
Zaten çok büyük bir FETÖ kumpasına e, maalesef.
İki saat, bir saat e, e, gücümüz yettiği zaman ya bizim mitinglerimizi yayınlar mısınız diye yalvarırdık böyle. Öyle biz büyüttük partiyi, getirdik, teslim ettik. Şimdi biz partiyi verdik bunlara, bunlar partiyi dağıtacak ha.
Böyle partiyi alacaklar, götürecekler. Bu partiye emek vermiş, dayak yemiş, işkence çekmiş. Bak bir çocuğumuz öldü İzmit'te. Bak bu çok önemli.
Evet, gençlik kollarından değil mi?
Bir Gençlik Kolları Başkanımız Kocaeli'nde.
Bir Kocaeli'nde
Kartepe'de belediye meclis üyesi bu çocuk.
Tu- Tugay Atak.
Afiş asarken, evet afiş asarken e, gözü kör oluyor. Borçlanıyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geliyor, ziyaret ediyor hastanede. Yani çok canım sıkılıyor böyle şeylere. Ziyaret ediyor. İki tane milletvekili var. Bir tanesi grup başkan vekili. O dönem e, şimdiki belediye başkanı diyor ki bu çocuğa sahip çıkın. Bu çocuğa bir iş bulun. E, gerekirse bu çocuğa biraz kampanya yapın da para toplayın, bir ev alın diyor. Söyleyip gidiyor genel başkan. Takip etmesi gerekmez mi? Gerekir. Hadi bırakıyorum onu. Nasıl olsa güvendi ya orada koca koca adamlar. Bir tanesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili.
Evet, tabii.
Kocaeli'nde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla seçilmiş. O çocuğun oyuyla seçilmiş. O çocuğun alın teriyle, emeğiyle belki o çocuk o borçlanmanın parasını, o borçlanmanın parasını belki bir afiş aldı. Belki bakkaldan arkadaşlar bir su ısmarladı da borçlandı. İnanın kimse sahip çıkmadı. Çocuk sonra kendini intihar etti, biliyor musun? Çocuk kendini öldürdü. Şimdi ya biz bu kadar vefasız olduk mu Pınar Hanım ya? Bu Cumhuriyet Halk Partisi ya. Bu vefasızlık ne kadar kötü bir şey ya. İnanın kahroluyorum. Bu bir tane simge.